Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Bugün sizlerle arkadaşlar uzun zaman sonra yepyeni videoya karşı karşıyayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, iyi pizza güzel pizza oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız bunu kanalımızın ilk videolarında, yani ilk açtığım zamanlar e, çekmiştim. Şunu çekeceğim. Daha önemlisi arkadaşlar bayağı da video gelmiyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Yapacağım bir şey yok. Kusura bakmayın. Şimdi videomuza başladık. Yeni pizzacım hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığının farkında mısın? Olur böyle bir şey. Bulaşım nasıl anlıyorum. Ona mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim sos ve peynirli. Göreceğiz bakalım taşak. Şimdi oğlum biliyorum oyunu biliyorum. Şöyle. Bunu o kadar yeter. Şimdi yok daha paramız birazcık biriksin. Parayı harcamak istemiyorum. Evet şimdi şunu bir altı dilime böleyim. Benim çok hayvan oğlu hayvana. Allah mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pislik değil lan. Asla usta fırıncı olamıyorsun. Olmuşsun da olmuş lan yavşak. Merhabalar, burada yeni bir pizzacı dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tabii. Hemen müşterimize çok koyacağız. Ama böyle hakaretli konuşanlara az koyacağım ben. Çünkü keyfim öyleyse de. Hayır daha hızlı ol. Amına koyayım. Şimdi keselim şunu. Al bakayım teyze. Yondun. Eyvallah. Başta bıraktım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam. Sizin zevkiniz gibi amına koyayım. Bu ne am? Neyse. Gel bakalım. Hadi daha hadi amına koyayım. Al canım. Bu pizzayla bir bütün oldum. Zaten bütün pizza amına koyayım. Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Unutmam. Şimdi koy bakalım buraya. Evet geldim.
Şimdi verelim. Bakayım. Keşke bu pizza hiç bitmese. Bir tane daha söyle istersen. Param varsa tabii. Sana bir paketim var. İmzalamaya gerek, imzalamaya gerek yok. Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerinize D P T namına. Başarı. Başarılarımıza böyle başarı gelmiş. Saçma sapan. Çık çık. Hikaye. Burada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Siktir git amına koyayım. Evet. İlk günü bitirdik. Hayırlısıyla. Gün bir. Kazanç otuz dokuz. Bahşişler alt yedi. Yok lan altına amına koyayım. Para iadesi sıfır. Kullanılan malzeme on beş yetmiş beş. Yani bugün yirmi dokuz lirayla bitirdik günümüzü. Çok pahalı zaten de amına koyayım. Fiyatları falan yapamıyoruz herhalde buraya. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamaz ve umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivali yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni pizzacı açıldığına dair yerel bir paralık dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatıyorsa iyi pizza güzel siktir git. Ben lahmacun daha çok yerim ama. Pizza ne? Pizza tost. Pizza uygulaması size. Tamam ver kardeşim. Şimdi şu şeyleri bir alalım. Geldi yine piç. Peynirli pizza iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etler de ustalaşmışsın. Ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli ta tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucuklarını görelim o zaman eve evet. Sucuklu peynir ve sos da var. Çayla kaldı. Siktir git ya orospu çocuğu. Şimdi Şöyle rastgele koydum. Tam bu orospu çocuğuna para, para verdi ama. Hak yemeyeyim. Şimdi pizza hazır. Hemen keselim. O bakayım. Vay be, bu gerçek pizza dermişim. Ben de seni sikermişim. Piç. Asla usta fırıncı olamıyorsun. Sen olmuş musun ki böyle konuşuyorsun orospu çocuğu? O sucuklar yeni geldi. Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tabii koyarım. Şimdi, şimdi müşterinin, müşterilere dediğim gibi bol koyacağım. Malzemeyi yani. An- yanlış anlamayın. Şimdi hemen attık fırına. Sağ sol, ben sağa alışacağım ya. Şimdi yani mükemmel değil ama yine de yakın. Ha, dilim yanlış kestim herhalde. Siktir et öyle de ya. Üzerine sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. Üstüne sos olmayacak. Sadece düz kaşar. Annemizin yaptığı tost gibi. Şimdi hızlı ol amına koyayım. Harika, tam istediğim gibi. Eyvallah eyvallah. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne, nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun? Evet. Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos peynir sucuk, eyvallah. Şimdi müşteri hemen morali gidiyor amına koyayım. Dükkan herhalde daha ilk açtığımızdan dolayı sandalye mandalye yok. O yüzden görünüşlerine çok bakmak istemiyor. Yani dükkanımızın görüntüsü biraz rahatsız herhalde. Ben tabii böyle sadece tezgah görüyorum. Bir de kasayı, kasadan başka bir yer görmüyorum ki. Burada simülatör oyunları çok oynuyoruz valla. Ve çok sarıyor yani. Hmm, leziz zaman ayırıp bana tekrar sorun. Evet, siktir git. Püskürtlü pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam.
Şimdi Şimdi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin yaptığınız desteklerle kanalımız büyüyor. Kanalımız yüz dokuz aboneye ulaştı vallahi helal olsun. Videomuzdan fazla abonemiz var yani. Her videoyu izleyenler abone olsa zaten kanal var ya çok büyüyor amına koyayım. Öyle değil ama. P'nin karakterini al, sırtını bırak, sırtını gücünü adını. Boş boş övünme ya yapacak. Evet arkadaşlar bu videoyu buradan bitirelim. Her bölüm böyle bir gün, iki üç gün oynayıp arkadaşlar oyunda e, videoyu bitireceğim. E, bugün iki gün oynadık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.